Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş ile örebileceğiniz yapımı gayet kolay, çok şık bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. E, ipimden bahsedeyim. İpim Lady Yarn Baby Honey e, anti-peeling özellikli bir bebe ipim. Bu iplerim bana hediye gelmişti. Dokusu gayet güzel. yüz gram iki yüz yirmi metre uzunluğunda yüzde yüz akrilik bir bebe ipi. Şiş numaram da üç buçuk numara. Dilerseniz modelimin yapımına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı yedi ilmek ve katları artı dört ilmek şeklinde. Ben şimdi küçük bir anlatım, küçük bir sayıda anlatım yapacağım için şişime on sekiz tane ilmeğimi attım. Modelimi örgümün ön yüzünden kuracağım. Şimdi bir sıra ilmeklerimi düz örerek, e, örgümün ön yüzüne geçeceğim. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Örgümün ön yüzüne geçtim şöyle. Şimdi modelimi kurmaya başlayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters örüyorum. beş tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi burası birinci modelim. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ördüm. Ben modelimi iki, iki model üzerinden anlatacağım. iki tane tersimi ördüm. beş tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. Kenardaki iki tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yani iki tane düz, beş tane ters örüyorum.
İki tane düz ilmeğim var. beş tane ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bu beş tane düz ilmeğime gelince ilk ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Şimdi sıradaki üç ilmeğimden ikinci ve üçüncü ilmeğimi arkadan sağ şişime geçirdim. Bu öndeki ilmeğimi sol şişime geçiriyorum. Tekrar ilmeklerimi sol şişime geçirdim. Bu iki ilmeği düz ördüm. Bu e, sol şişime geçirdiğim en öndeki ilmeğim ve arkasındaki ilmeğimi düz olarak örüp düz, düz olarak örüyorum. Yani kesme yapmış oldum. Tekrar arada iki tane ilmeğimi ters ördüm. beş tane düz ilmeğime gelince ilk ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi arkadan sağ şişime geçirdim. En öndeki ilmeğimi de sol şişime geçiriyorum. Tekrar bütün ilmeklerimi sol şişime taktım. İlk, ilk iki ilmeğimi düz ördüm. Bu önden geçirdiğim ilmeğim ve arkasındaki ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Yani burada yapmış olduğumuz arttırmanın burada da kesmesini yaptık. Şimdi iki tane ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz ördüm. beş tane ilmeğimi ters örüyorum. iki tane düz ördüm. beş tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar iki tane ilmeğimi düz örüp bu sırayı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bu şimdi örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. beş tane düz, iki tane ters. beş tane düz ördüm. iki tane ters örüyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ilmeğimi düz ördüm. beş tane ilmeğimi ters örüyorum.
İki tane ilmeğimi düz ördüm. beş tane ilmeğimi ters örüyorum. İki tane ilmeğimi düz örüp bu sırayı da tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şimdi bir sıra daha önden iki ters beş düz şeklinde, arkadan da iki düz beş ters şeklinde e, örgümü örüyorum. Yani bir sıra daha ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp tekrar modelimizi yapalım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Toplamda dört sıra ilmeklerimi gördüğüm gibi örmüş oldum. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenarda iki tane ters ilmeğimi ördüm. Bu beş tane düz ilmeğime gelince ilk ilmeğimi düz ördüm, bir doladım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi arkadan sağ şişime geçirdim. Öndeki ilmeğimi sol şişime geçiriyorum. Şimdi bütün ilmeklerimi sol şişime geçirdim. İki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu önden geçirmiş olduğum ilmeğim ve arkasındaki ilmeğimin ikisini birlikte örerek aldım. Arada iki tane ilmeğimi ters ördüm. Yine bu beş tane düz ilmeğime gelince ilk ilmeğimi düz ördüm, bir doladım. Arkadan ikinci ve üçüncü ilmeğimi sağ şişime geçirdim. Önden de bu ilmeğimi sol şişime geçirip bütün ilmeklerimi sol şişime aldım. Bir, iki tane düz ördüm. Bu önden geçirdiğim ilmeğimi ve arkadaki ilmeğimi ikisini bir alarak ördüm. Kenarda iki tane ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi düz ördüm. beş tane ilmeğimi ters örüyorum. İki tane düz ördüm. beş tane ters örüyorum. İki tane ilmeğimi düz örüp kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki tane modelimizi sizle beraber kurmuş olduk. Yapımı gayet kolay, güzel bir örgü modeli. Ben şimdi kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen büyük hali bu şekilde. Çok şık, çok güzel bir örgü modeli. Gri renkte de gayet güzel oldu. Arkası da bu şekilde. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi.
Modelimi bir de bu renkte çalıştım. Maviyle bu ikisinde de gayet güzel oldu. Çok şık, çok güzel bir örgü modeli. Şimdi bu modelle neler örebiliriz? Ee, büyük yeleklerinde, anne yeleklerinde, erkek süveterlerinde, e, erkek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Çok güzel, e, çok şık bir örgü modeli. Bebek örgülerinde de kullanılabilir. Yapımı da gayet kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabilirler. Modelimin yapılışı böyleydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.